Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, benim yaptığım introyu nasıl yapacak yap, yaptığımı göstereceğim ve sizin de kanalınız varsa yapabilirsiniz. Hemen geçelim. E, videolar var. Yani lazım olan uygulama videolar, video indiricisi, yani öyle geçiyor ismi. Gerekirse yani anlamadıysanız yani o Play Store'dan indirmiyor arkadaşlar. A P K indiriliyor. Şöyle indiriliyor. İnternete giriyoruz ya da siz de Chrome, Chrome kullanıyorsunuz. Buraya video der yazıyorsunuz arkadaşlar. A P K diyorsunuz. Ondan sonra buradan indiriyorsunuz. Ee, ondan sonra indirdikten sonra kuruyorsunuz. Kurduktan sonra zaten şöyle gelecektir arkadaşlar. Size göstereyim. Şöyle gelecektir. Ben şuraya atmıştım. İki tane oldu neyse. Ee, bir video show lazım. Vidtream o kadar da lazım değil aslında ya. Yani bir de video show lazım. Şimdi yapacağım şeyler şöyle sırasıyla arkadaşlar. Ana video show nereye gitti? Bir dakika, bir kapıyı kapatayım arkadaşlar. Ses geliyor. Yani aralık bırakacağım. Kapatmayacağım. Hii, kapandı kapandı kapandı. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ha. Durdurmak istemedim bilerek. Yani durdursam gider her şey tamam. Arkadaşlar bir de show, video show lazım. Şimdi videolara giriyoruz. Girsin. Giriyor. Burada arkadaşlar böyle çekmek zorundayım yani ekran falan olmuyor. Aradan e, yani siz nasıl istiyorsunuz ben bilmiyorum ama buraya intro ya da iki D intro yazısız diyorsunuz. Ben iki D intro iki D yazı dedim. En baştaki zaten benimki, bakın. Açalım. Gördüğünüz gibi ee, indirmek için alta giriyorsunuz. Sat, bakın buna çok dikkat edin. Çünkü e, ya. Tamam. Şuna çok dikkat edin. Ses indirme linkleri değil. Ben ilk defa yaparken yaptım. Çok yanlış yaptım çünkü bayağı indirdim. Şimdi onu da göstereyim. Video indirme linkleri. Burada söylemedim mi? Yok, söyledim. Müzik indirme, video indirme yeri arkadaşlar burası. Burada en yükseğini seçip indiriyorsunuz. Ben indirmiştim. İndirdikten sonra video show'a giriyorsunuz arkadaşlar.
Girsin. Girdi. Buradan video düzenlemeye giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar indirdiğinizde videolar diye bir yer çıkacak zaten. Ona tıkladığınız mı, yani ben indirdiğimde böyle çıktı. Video der dosyasından bunu se yani indirdiğiniz şeyi seçip başla yaz diyorsunuz. Yazıyorsunuz diyorum. Ne alakası? Evet, tamam. Tamam tamam tamam. Dur tamam. Ee, arkadaşlar şimdi bunu ilk başta alalım. Şimdi buradayız değil mi? Bundan sonrası pro düzenlemeye giriyoruz arkadaşlar. Pro düzenleme. Girdik. Alt yazıya giriyoruz yani onun değişeli alt yazı böyle, tamam. Ee, buradan arkadaşlar artıya tıklıyoruz değil mi? Aha, artıya tıklıyoruz. Buraya işte kaza kanalının ismi. Ben yazıyorum. Ege neydi? EgeHDNodus. Tamam. Ondan sonra bunun rengini seçin. Ben siyah seçtim. Yok. Aynen. Bakın arkadaşlar yazdığınızdan sonra tamam dedikten sonra sizin böyle stil diye bir yere oluyor. Yanında color var. Yani renkte oraya giriyorsunuz. Ben siyah seçtim. Siyah oluyor. Arkadaşlar şurada okları gördüğünüz gibi ne kadar kalacağını gösteriyor. Bakın şimdi bir izleyelim. İzle. Hı. Bir dakika. Sesini bir kısayım da benim kullanma şey yapmasın. Şimdi diyorsunuz nasıl e, bunu şey yaptın? E, yazı tipini değiştirip nasıl böyle hareketlendirdin diyorsunuz değil mi? Ya da işte nasıl yapacağım diyorsunuz. Aa, bu ne? Ha. Arkadaşlar pardon. Yok diyorsunuz. Yani sizden hiçbir şey ellemeyin. Eğer istiyorsunuz yani ben karışmıyorum ama ben öyle bir şey yapmadım. Buradan kır diye bir şey var ya da içine zıplama diye bir şey var. Yani buradan renk seçmeden hiçbir şey ellemeyin. Bakın içine zıplama ben hiç kullanmadım. Bir bakalım. Ne oluyor? Ben bir şey anlamadım şimdi. Bir dakika. Şuraya gir. Heh. Şunu bakalım uzatalım nasıl bir şeymiş.
Yani böyle de yapabilirsiniz. Mantıklıymış. Ah, iptal iptal. Hı. Buraya girip e, yani ben şöyle yaptım arkadaşlar. Güzel olsun diye. E, karartma değil, ortaya çıkarmak değil, geri tepme arkadaşlar. Şöyle yani. İzleyin. Bir dakika, ben şunu başına alamıyorum değil mi? Bir dakika. Şunu da uzatalım burada. En başına almak istiyorum. Tamam. Başlat. Şimdi yazı tipi değiştirmeyi de göstereceğim. Şimdi gayet oldu değil mi arkadaşlar? Tamam. Şuraya geliyor şimdi. Yazı yeni şeyine geliyor. Yazı tipi ayarlarına gelip ah, buna gel. Hı. My font değil. Default font'a girip buradan kendi şeyinizi seçebilirsiniz. Yani isterseniz böyle, isterseniz böyle, isterseniz yani böyle şeyler var. Ama benim tercih ettiğim, yani introda tercih ettiğim bu. Ben böyle seçtim. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra buradan şu yukarıdaki OK tuşuna, yani tike tıklayarak yüklüyorsunuz, kaydediyorsunuz. Ondan sonrası bir dakika göstereceğim. Yaptıktan sonra arkadaşlar şuradan dosyalarıma giriyoruz. Dosyalarım ma şeyine giriyoruz, anladınız. Buradan cihaz belli değildi, bir dakika. Yanlış mı yaptım? Aynen. Pardon arkadaşlar, yanlış yaptım. Orayı görmemiş gibi yapın. Ee, buradan galeri girebilirsiniz. Ya da video oynatıcısına, yani videoya girebilirsiniz. Ben böyle yazıyor. Burada arkadaşlar zaten yukarıda yaptığım şeyleri. Ama bir yazılı biri yazısız. Video diye çıkıyor zaten arkadaşlar direkt. On, ondan zaten üstünden nasıl yükleyeceğinizi göstermeyeyim ben. Yaptık şu an değil mi? Ya bir dur abim sen de ya. Heh. Buradan e, üstüne tıklayıp şurada üç noktaya girip şununla paylaş diyorsunuz. Paylaş diyelim. Tamam. Buradan YouTube'a giriyorsunuz. Ondan sonra zaten başlık falan çıkıyor ama ben yüklemeyi gerek göstermesem miydim? Neyse. Arkadaşlar yani anladınız. Gerekli uygulamalar, yani şeyler, gerekli şeyler VideoDer A P K unutmayın. A P K. VideoDer A P K. Video Show'u Play Store'dan bulabilirsiniz. Yani o büyük bir sıkıntı çıkarmıyor. Ondan sonra siz zaten videoya ya da galeriden ona ulaşabiliyorsunuz. Sonra da kanalı yüklüyorsunuz. Video birleştirme de şeyden yapılabiliyor arkadaşlar. Zaten Video Show'da. Onu iyice bir öğretmemi isterseniz like atın arkadaşlar. Like unutmayın. Like.
Neyse arkadaşlar, video sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Sadece iki saniyenizi ayırarak like atın ve hoşça kalın.